Şehit Enver Buğur Ortaokulu üst üste 3. kez Adana şampiyonu. Adana'da düzenlenen Okullar Arası Futbol Yıldız Erkek İl Birinciliği tamamlandı. Turnuvanın en iddialı ekibi olan Şehit Enver Buğur Ortaokulu bu yılda şampiyonluğu kazanarak üst üste 3. kez aynı başarıyı gösteren tek Adana takımı oldu. Finalde Vakıfbank Ortaokulu ile karşılaşan Şehit Enver Buğur normal süresi 3-3 berabere biten maçtan penaltılar sonucu 5-4 galip ayrıldı. Adana ikinciliğini Vakıfbank Ortaokulu alırken, 3. İsmail Hazar Ortaokulu, 4. ise Öğretmen Zeynep Erdoğdu Ortaokulu oldu.
Bilal Hocam.
Birinci gelen Şehit Enver Buğur Ortaokulu futbolcularına kupa ve madalyaları Çukurova Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Bilal Oldaç verirken, diğer okulların kupa ve madalyalarını ise öğretmenleri verdi. Adana tarihinde bir ilki gerçekleştiren Şehit Enver Buğur Ortaokulu bu başarısıyla kentimizi Türkiye Şampiyonası'nda temsil etmeye hak kazandı.